Transfer döneminde adından sıkça söz ettiren Fenerbahçe, altı numara takviyesi için son ana kadar uğraşsa da mutlu sona ulaşamamıştı. Transferi devre arasına bırakan Sarı Lacivertliler Arsenal forması giyen Jorginho'yu liste başına yazdı. Fakat Fenerbahçe'ye iki dev rakip oldu. İşte detaylar. Fenerbahçe'de yaz transfer döneminin en çok konuşulan konularından birisi altı numaraya yapılacak takviyeydi. Kadrosunu baştan aşağıya yenileyen Sarı Lacivertlilerin, altı numaraya da transfer yapması bekleniyordu. Bu bölge için birçok isimle görüşülse de beklenen oyuncu gelmedi. F. Fotomaç'ın haberine göre, Fenerbahçe'nin listesindeki isimler arasında Arsenal'de forma giyen Jorginho da yer alıyor. Yönetim, İtalyan oyuncuyla temaslarını sürdürüyor. Öte yandan Sarı Lacivertlilerin bu transferdeki rakipleri artıyor. İspanyol ve İtalyan basını, Jorginho'yu isteyen takımları duyurdu. otuz bir yaşındaki ön liberoyu İspanya'dan isteyen takım Barcelona. Oyuncuya İtalya'dan ise Juventus talip oldu. Jorginho, geçtiğimiz sezonun ikinci yarısında Chelsea'den Arsenal'e transfer oldu. İtalyan orta saha, Londra ekibinde yirmi iki kez forma giydi. Jorginho bu sezon forma şansı bulmakta zorlanıyor. Oynadığı altı maçta yalnızca bir kez ilk on birde başladı. kırk sekiz kez İtalya milli takımı formasını giyen oyuncunun Arsenal'le sözleşmesi bu sezon sonunda bitiyor. Jorginho, yirmi Aralık bin dokuz yüz doksan bir yılında, Imbituba, Brezilya'da dünyaya gelmiştir. İtalyan uyrukludur. yüz yetmiş sekiz santimetre boyundaki Jorginho, orta sahada görev yapmaktadır. kırk sekiz kez milli forma giymiş, beş gol atmıştır. yirmi beş milyon euro piyasa değeri bulunmaktadır. Hellas Verona'da futbola başlamıştır. San Boniface, Napoli, Chelsea, Arsenal gibi ekiplerde oynamıştır. beş yüz on dokuz maçta kırk yedi gol otuz bir asist üretmiştir. Daha fazlası için videoları beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız.